Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Otomobilmece kanalıma. Ee, bugünkü konumuz e, her hafta olduğu gibi akşamın otomobilmece e, sorusu ile ilgili. Ee, sanırım on beşinci soruyu sormuştum geçen hafta size. Pek de kalitesi iyi olmayan bir videoydu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Havalar iyice soğudu. O yüzden arabamdan size yayın yapmıyorum. Ee, ve bunun yanı sıra e, havalar Fransa'da çok soğudu. İlk kez Bordeaux'ya kar yağdı geçen hafta içerisinde. Yani Bordeaux'ya kar yağdı demek mesela Türkiye'de İzmir'e kar yağdı demek gibi bir şey. Yani buraya kar çok az yağıyor. Tutmadı tabii ki, karla karışık yağmurdu. Neyse, geçiyorum. Hava muhalefetinden dolayı e, videoları size evden e, sunuyorum. Akşamın otomobilmece sorusu videolarını şimdilik. Evet, on beş nolu sorumuz neydi? Ee, ilk W dört W S, yani ilk dört tekerlekten yönlendirmeli e, binek otomobil hangisidir diye sormuştum. E, iştirak edenlerin içerisinde bir iki yanıt var ama doğru yanıt yok. Evet, e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Porsche dokuz yüz yirmi sekiz ve bunun akabinde e, mesela e, B M W sekiz yüz elli C S E, bunun akabinde yine e, her ne kadar bin dokuz yüz seksen altı yılında Nissan Skyline e, otuz bir e, HICAS sistemini kullanmış olsa bile e, bu kullanılan sistemler e, hidrolik sistemdi ve e, tam olarak dört dörtlük bir e, e, dört tekerlekten yönlendirme sistemi değildi. Sadece manevralara biraz faydası oluyordu. Esas bu sistemi binek, binek otomobilinde e, mekanik bir şekilde ilk kez otomobil tarihinde uygulayan marka Honda ve Honda'nın Prelude modeli arkadaşlar. Dört tekerlekten yönlendirme, dört W S yazar. Hem arka tarafında hem de e, ön kapı ile arka kapı arasında, pardon, ön kapının, çünkü iki kapılı Prelude'ler, pardon, ön kapının hemen e, camının yanında yazar dört W S diye, yani Four Wheel Steering, Türkçesi dört tekerlekten yönlendirme. E, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Honda Prelude ikinci jenerasyon modelini e, e, piyasaya sunuyor ve mekanik işleyen dört W S sistemi e, piyasaya sunuluyor. E, bu sistemin en büyük faydası manevra kabiliyetlerinin çok iyi olması. E, otomobilin ön tekerleri e, ile aynı yönde çalışıyor belli bir açıya kadar. Arkadaki tekerlekler öndeki tekerleklerle birlikte aynı yönde çalışıyor. iki yüz kırk dereceyi geçtikten sonra e, arka tekerlekler ön tekerleklerin ters istikametinde çalışıyor ki bu otomobilin çok daha iyi bir manevra kabiliyetine e, erişmesine e, s-, e, e, netice veriyor, erişmesine e, sağlıyor. E, bunun yanı sıra e, hızlı süratlerde giderken yine bu arka tekerleklerin yönlendirilmesi ön tekerleklerle aynı e, yönde oluyor ve otomobilin sollamalarda, viraj girişlerinde e, kıvraklığını e, daha net bir şekilde ortaya koyuyor ve e, özellikle virajlarda ve şerit değiştirmelerde arkasının, otomobilin arkasının salınımını, salınımını engelliyor, savrulmayı engelliyor, şeritten çıkmasını engelliyor vesaire vesaire. Yani yol tutuşa da çok büyük bir etkisi var. Honda Prelude'ün seksen yedi yılında çıkarmış olduğu dört W S sistemi mekanik bir sistem. Bundan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Honda Prelude üçüncü jenerasyon modelini piyasaya sunduğu andan itibaren bu dört W S sistemi elektronik, pardon, elektrikli hale getiriliyor. Benim en çok tuttuğum tabii ki Honda Prelude'ün ikinci jenerasyonu harika bir dizayna sahip ve mekanik olan her şeyin çalışma sistemi ve prensibi daha sağlam oluyor. Elektrikli sisteme geçilince bir takım problemler yaşanabilir. Hiç ne birini ne de ötekini kullanabilme imkanım oldu. Honda Prelude üç ile seyahat ettim ama Honda Prelude ikiyi ne kullandım ne de seyahat ettim. <clears throat> Bu şekilde yani. <clears throat> Evet arkadaşlar, hafif öksürük tuttu, kusura bakmayın. O yüzden videoyu poza aldım bir an için. Evet, buradan geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Ee, ha, bunun yanı sıra bir sonraki soruya geçmeden önce son kullanan şirket hangisi derseniz dört tekerlekten yönlendirme Mercedes kullandı yeni modelinde. Yani en son kullanan evet Mercedes. Bugünkü otomobillere baktığımız zaman Mercedes'in E serisi mi, E Q serisi mi ondan biri yeni otomobil olduğu için pek dikkat etmedim. En son çıkan Mercedes'lerde dört tekerlekten yönlendirme sistemi var, dört W S, ama ilk yapan bunun babası, atası, e, Bildiğimiz Honda Prelude iki bin dokuz yüz seksen yedi yılında. Evet arkadaşlar, geçiyoruz on altı nolu soruya. on altı nolu, sanırım on altı nolu soru. Yanlış söylediysem yukarıya yazarım zaten doğru olan soru numarasını. Ee, buradan geçiyoruz, Japonya'dan geçiyoruz Avrupa'ya. Ee, Avrupa'daki otomobil markaları içerisinde bir marka var ki gayet eski bir marka, Skoda. Skoda, beni takip edenler bilir, benim ilk otomobilim Skoda'ydı. İlk sıfır aldığım otomobil de Skoda. Ee, Skoda, e, kaç yılında Volkswagen gruba dahil oldu? Biliyorsunuz Çekyalı bir marka, yani o zamanlarda Çekoslovakya'ydı ismi ve daha sonra Çekya oldu. Evet arkadaşlar, e, Skoda kaç yılında, e, Volkswagen gruba katıldı ve, e, Volkswagen Grup çatısı altında, e, ürettiği ilk, üretilen ilk Skoda hangi modeldir ve kaç yılında üretildi? Sorum bundan ibaret arkadaşlar. Eller hemen klavyeye diyorum. Evet, Skoda kaç yılında Volkswagen'e iştirak etti, Volkswagen'e katıldı, Volkswagen gruba girdi e, ve ilk üretilen Volkswagen Grup Skoda modeli hangisidir, kaç yılında üretildi? Diyorum, eller hemen klavyeye, e, takipte kalın, esen kalın. E, bundan sonraki videolarım, e, müzik üzerine ve kasetler üzerine olacak arkadaşlar. E, melomanlar, müziksever arkadaşlarım beni takip etsin. Kaset kayıtlarıyla ilgili, e, birkaç kayıt ve birkaç kayıt kalitesi, e, üzerinde duracağız. Bunun yanı sıra da normal, e, kasetler, ferro kasetler, kromlu kasetler, metalli kasetler, bunlar üzerinde duracağım. E, bunlarla ilgili hafta içerisinde bir iki video gelebilir diyorum. Meloman arkadaşlarım, müziksever arkadaşlarım, e, vintage kaset seven arkadaşlarım beni takibe, e, alabilirler, e, takip edebilirler. Hafta içerisinde bu videolar gelecek. Daha sonraki aşamalarda hava durumunun durumuna göre, e, otomobil videolarım da gelmeye devam edecek diyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sağ olun.